Mustafa abi gönderdiğin Photon Milostanları taktım abi. Beklediğimin çok çok üstünde abi. Gerçekten şu mor ve mavi çizgiyi görüyorsun değil mi? Benim önceki ledlerimde marka belirtmeyeceğim. Yani mümkün değil bunu göremezdin abi. Hiçbir şekilde. Moru maviyi falan bırak, şu beyazlığı göremezdin. Önceki farlarımda çok çok aydınlatıyordu. Yalan yok önceki farlarımda. Ama bu J farları ortalama 2 hafta önce falan aldım. Mercek far bunlar bir de. Çift taraflı. Onlarda hiç randıman alamadım. Bu Photon Milostanları taktım. Yani ufkumuz açıldı. Ufuk çizgisini görüyorsun değil mi abi? <laughs> Gerçekten hani şeyde bu arada videosunu da çekip atarım sana. Islak asfaltta abi kesinlikle gösteriyor. Hiç şüpheniz olmasın. Alacak olan arkadaşlara da kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben üründen çok memnunum. Yalnız Mustafa abi bu farların kendilerinde uzunlar H15, H4, H1 falan hiçbir şey değilmiş. Kendinden ledli, beyinli mercek olarak geliyormuş. Ondan dolayı da onlar değişmiyormuş. Senden uzunları da alacaktım ama nasip değilmiş. Uzunlar bozulunca komple far seti değişiyormuş. Garanti kapsamında sıkıntı yok. Çizgi de abi bu şekilde. Daha biraz daha geride çıkayım. Sana bir yol performansını da göstereyim abi. Videoyu durduruyorum. Islak asfaltta tekrardan göstereceğim. Evet abi. İstanbul'da kar bekleniyor yarın. Şu an kısalar açık. Yani yerler ıslak. Normalde önceki ledlerde bu direkt lambalarında falan hiçbir şekilde yine yolu göstermiyordu ama bu çok başka bir olay abi. Yani gündüz gibi geziyorum, görüyorsun. Bir de uzunları sadece önceden açtığımda nedense uzunlar çok etkili değildi abi. Yani uzunları açmıyormuşum gibi gidiyordu. Bunlar destekliyor mu artık? Hani önünü aydınlatıyor diye mi bilmiyorum ama uzunlarla bile artık daha fazla randıman alıyorum. Bir daha mesela çok yorum okudum ben. Mercek farlara led takılmaz vesaire. Hiç öyle bir durum değil. Tek endişem oydu açıkçası. Ama gördüğünüz gibi yani hiçbir şekilde ışığı da dağıtmıyor. Şu an farlarım yüksek ayarda. Birazcık ayarları da düşürelim. Ayarı düşürdük. Şu an en düşüğü aldım.